Değişik bir oyun. Görüşürüz. Today. Today. Bakalım Pet Simulator X'e ne zaman update geliyor. Arkadaşlar bu oyuna bayağıdır girmiyorum. Çekecek bir içerik kalmadı. Hani postadan en azından bir şey gelse onunla çekeceğim. Ama o da yok. Yok, kimse bana istek atmıyor. Yok onu yapmıyor. Artık bıkmış durumdayım. Yani baksanıza hala yok. Şu arkamdakiler arkamdakiler de fazla fazla para harcamıştım. beş yüz milyon gitti onlara. Ne yapalım, iki tane hucumuz var alt tarafı. Biz de böyle yetiniyoruz. Hiç olmayanların da var biliyorum. Ama yakında huge pet çekiliş yapacağım için elmas da biriktirmeye çalışıyorum ama yok. Sizin için herkesin elini şeyine gidiyorum, videolarına. O bu ne? Ben elmas kasacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.